Merhaba. Bugün sizlere Converse'in Sleepy beşiğini anlatacağız. Beşiğimizin özelliği yeni doğandan 6 aya kadar kullanılabilmesi. Yani 0'dan 11-13 kiloya kadar kullanılabilmesi. Hani boyut olarak 6 ayın üzerinde taşır ama çocuk 7-8 aydan sonra ayaklanacağı için kenarlardan tutup düşme riski var. Ya da beşik sallanırken ters dönme riski var. O yüzden bizim önerdiğimiz maksimum 6 aydır. Beşiğimizin değişik renkleri mevcut. 11-13 kiloya kadar taşıyabiliyor. Sallama aparatları var. Rulman sistemlidir bu. Hani sizi yormadan rahatlıkla sallayabilir. İç kısmında ince bir yatağı ve kontaplağı var. O destek sağlar. Üstte cibinlik vardır. Bu hem güzel bir görüntü sağlar hem çocuğa uyurken sinek falan yaklaşmasını engeller. Şu kısımları emniyet sistemidir. Bunu hem şuradan kapatırsınız hem de aynı sistem burada da var. Bu kapattığımız zaman bebeğimiz uyurken sallanmasını engeller. Yani sallanmasını engeller. Rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi değişik renkleri de var. Fiyat olarak da şu an çok güzel. Önereceğimiz bir üründür. Size 6 ay rahat ettirir.